Fani Bey'in YouTube kanalınıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TürkNet kota sorgulama işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videoda yanıtı vermeye çalışacağız. Ve sizlere detaylı olarak anlatacağız. TürkNet'te kalan kotanızı öğrenmek için online işlemleri kullanacaksınız. Online işlemlere tıklıyorum. Online işlemlere tıkladığımda bizden giriş yapmamız istenecek kullanıcı adınız veya müşteri numaranız veya TC kimlik numaranız ve tabii ki de parolanızla giriş yaptıktan sonra kalan kullanımlarınızı kolaylıkla açılan sekmede öğrenebilirsiniz Türknet ile ilgili tabii ki de müşteri hizmetlerinden de yani tabii müşteri hizmetleri desteği yok sadece internetten öğrenebilirsiniz. E, telefonla da e, sesi olarak öğrenemezsiniz. Fakat yine telesekreter yardımıyla öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonunu tıklamayı kanalımı unutmayın. Kanalımıza aboneyseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.